Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte Instagram takipçi hilesi vesaire birçok diğer sosyal medya platformunda nasıl kolayca büyük kitlelere hitap edebilirsiniz. Yani nasıl büyük kitlelere sahip olabilirsiniz. Arkadaşlar bunu göstereceğim. Hemen hızlı hızlı anlatacağım ben size. Pek vaktim yok ve bu videoyu 5. çekişim vesaire. Hemen şuradan kayıt ol tuşuna basıyoruz. Şuradan kullanıcı adınızı, e-mail, parola vesaire, parola tekrarını ben robot değilim işaretledikten sonra kaydoluyorsunuz. Kaydolduktan sonra hemen giriş yapa tıklıyorsunuz. İşte giriş yap sayfasını hemen yönlendiriyor. Ben buradan kendi hesabımla giriş sağlayacağım. Hemen girişimi sağladım. Şöyle görüyorsunuz. Girişimi sağladım. Panel böyle. Şuradan bir panel servis seçeceğiz. Ondan önce ben şu hesaba takipçi atmak istiyorum. Hemen şuradan bir tane servis seçelim. Servisi seçtik. Buradan servisi seçiyoruz. İşte organik 22 lira, 26 lira. Ve arkadaşlar sadece böyle değil. Mesela ucuz bir servis seçelim isterseniz size. Bot takip servisleri maksimum 5K 3 liraymış. 1000 tane ondan isteyelim. Pardon. Yanlış yere yazdık. Hay ben senin. Şunu seçtik. Miktarımızı gidelim. Ne kadar takipçi istiyoruz? 1000 takipçi isteyelim. Siparişimizi verdik arkadaşlar. Şimdi siparişimiz oluşturuldu. Hemen şurada siparişimiz yazılıyor işte bağlantı 3 diye. Bağlantı 3 ne ya? Heh, tamam, bağlantı <laughs> pardon. Hemen şuradan sipariş geçmişimizi görüntüleyebiliyoruz. Siparişimiz alınmış. Şuradan ödeme yapabiliyoruz. Mesela buraya yüklemek istediğiniz tutarı yazıyorsunuz. Örneğin 10 lira yüklemek istiyorum. Ben minimum 10 lira alıyoruz biz. 10 lira yüklemeye bastım. Ödeme yapa bastım. Bizi ödeme sayfasına yönlendiriyor. Buradan kart bilgilerinizi İnnak falan kullanıyorsanız şuradan da İnnal'da girebiliyorsunuz. Arkadaşlar bura böyle. Şöyle bir panelime tekrardan ana panelime giriş yapayım. Arkadaşlar saat şu anda 2:52. Takipçiler gelmeye başlayınca videoyu başlatacağım ve sonra da sonucu sizlerle birlikte paylaşacağım. Arkadaşlar merhaba. Şöyle takipçiler gelmeye başladı. Yaklaşık bir 5-6 dakika bekledikten sonra şöyle görüyorsunuz. Hemen şöyle açalım. 195 oldu. Arkadaşlar size biraz siteden bahsedeyim. Site basit. Hemen siteye giriş yaptıktan sonra hemen şuradan bakiye yükleyebiliyorsunuz. Bakiye yükledikten sonra hemen şuraya basıp sipariş verelim. Sipariş vermek bayağı basit. Biz kampanyalı servisten bir tanesini örneğin beğeni alalım bir. Beğeni almayalım da takipçi alalım. Beğeniye link girmek gerekiyor. Onunla uğraşamayız. Bir takipçi servisinde hemen burada sadece kullanıcı adınızı yazmanız yeterli.
Tamam, buraya örnek yazayım. Edit. Buraya bir miktar girerek, örneğin 1000 takipçi miktarı girerek buradan ücretsiz yazıyor. Siparişlere basıyorsunuz. Direkt zaten siparişiniz bize geliyor. Onaylandıktan sonra takipçileriniz hesabınıza yükleniyor. Kesinlikle sizden şifre istemiyoruz. Sizlere bu web sitede üyelik satan insanlara sakın inanmayın. Ben şöyle tekrardan bir göz atalım, ne kadar oldu bilmiyorum. Bir bakalım. Takipçilerimiz yükseliyor. Sonucu ben sizlerle birlikte.
Arkadaşlar merhaba. Videoyu durdurmuştum. Tekrardan video kaydını başlattım. Şöyle siparişimiz tamamlanmak üzere. Yeni üyelerimizi 125 fazladan gönderim sağladığımız için 1500 takipçiye kadar geldik. Sistem 125 fazladan gönderiyor. Yani ufak, biliyorsunuz Instagram'ın yaptığı güncellemeden ötürü bazen ufak düşüşler oluyor. Onları önlemek amacıyla, müşterilerimizi mağdur etmemek amacıyla 125 fazladan gönderim sağlıyoruz. Arkadaşlar şöyle arama geçmişimize girdiğimizde zaten şurada siparişimizin şu anda tamamlandığı bağlantı adresimizin vesaire başlangıç sayımızın şeyini gösteriyor bize. Şöyle takipçilerimiz ufak ufak artmaya devam ediyor. Arkadaşlar yapılacaklar basit, tekrardan hemen hızlı hızlı anlatayım. Şuradan yüklemek istediğiniz tutarı giriyorsunuz. Örneğin minimum 10 lira. Hemen bizi ödeme sayfasına yönlendirecek. Şu an internetim biraz neyse orayı boş verelim. Zaten göstermiştim ben. De internet inanılmaz ağır. Ya şu internet var ya, adamın anasını ağlattı. Ve daha doğrusu bu videoyu bilgisayardan çekecektim. Bilgisayarım biraz problemli olduğu için çekemedim. Arkadaşlar şöyle orada neyse ödeme sayfasında daha önceden size anlatmıştım. Videonun geri kalan kısımlarında. Arkadaşlar şöyle kampanyalı servislerimizde giriş yaptığımızda size bir kampanyadan bahsedeceğim. Şöyle burada arkadaşlar 2 liraya 1000 takipçi ve Türk garantili takipçi, yani 30 gün garanti bir süreci var. Bir düşüşte, herhangi bir düşüşte zaten düşüş olmuyor da. Bir düşüşte otomatikman telafi ediyoruz. Ama şöyle bir şey var. Bunda minimum 10.000 takipçi sipariş verebiliyorsunuz. Ve bu siparişi yalnızca bir kez verebiliyorsunuz. Yeni üyelerimize özel yalnızca bir kez bu siparişi verebiliyorsunuz. Maksimum 200.000 takipçi satın alabiliyorsunuz. Minimum 10.000 takipçi satın alabiliyorsunuz. 1000 takipçi başına fiyatı 2 lira. Arkadaşlar video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmına sitenin linkini bırakacağım.